Arkadaşlar tekrardan merhaba. Sizleri sizlerle beraber olmak çok güzel. Bugün bomba bir haberimiz var arkadaşlar. Serkan Hocam.
Herkese merhabalar. Bugün güzel bir konumuz olacak.
Evet.
Alanında gerçekten çok kıymetli bir insan.
Uzman, kıymetli antrenör, aynı zamanda uygulamalı dersler alanında birçok proje yürütmüş değerli hocamız Alper Tezgür burada olacak.
Kıymetli. Evet, Alper hocamla
Türkiye'de, ülkemizde spor konuşacağız. Uluslararası, uluslararası arenada ülkemiz ne durumda? Devlet spor için gençlerimizi teşvik ediyor mu? Güzel milli takım için güzel sporcular, kaliteli sporcular yetiştiriyor muyuz? Bunları konuşacağız. Ve biz heyecanlıyız. Serkan Hocam?
kesinlikle heyecanlıyız, mutluyuz. Çok sevdiğimiz bir insanla birlikte olacağız.
Kesinlikle.
Onu e, sizlerle buluşturacağız.
Evet.
Güzel olacak.
Güzel bir program olacak. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Bekliyoruz.
Alper Hocam burada olacak. Bizi gerçekten heyecanlandırdı. Davetimizi kabul etti. Güzel bir program olacağı için bizler de çok mutluyuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.